Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Red Ball dörtte altın saatleri almaya yirmi beşinci bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Zaten aynı şeyi söyledim. Niye bir de aynı şeyi söylüyorum bilmiyorum. Ee, hızlı başlayamadık. Bu videoya bin like atarsanız, bakın bir günde bin like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Siz like attıkça ben daha çok bir sürü Red Ball videosu atmaya devam ediyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen şunlara yardır yardır yardır. Oh be, tamam. Anam anam anam, yanlış bir şey de yapmayalım. Bu arada kanalıma abone olmayanlar varsa abone olurlarsa beni çok mutlu ederler kanalda, çünkü bir sürü Red Ball videoları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Haydi haydi haydi, biraz daha hızlı dostum, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Hadi be, altını kaybedeceğim, hadi. Abi bu ne? Burası gerçekten zor arkadaşlar. Burayı altına geçmek aşırı zor. Şimdi sen oraya bas. Eyvallah eyvallah eyvallah. Buradan hemen yardırmam gerekiyor. Hatta direkt şuranın üstüne atlayabilsem çok güzel olurdu. Azıcık zaman kaybettik ama hiç problem değil. Direkt suya cumburlopladık arkadaşlar. <laughs> Kankam seri, kankam seri seri. Hadi be abi, ben nasıl direkt üstüne atlayamıyorum. Hop hop, buradan da yardırıyoruz. Bakın buraya kadar gayet iyi geliyorum. Daha sonra şunu biraz hızlı göndermem gerekiyor. Tamam sen hızlı git, hızlı git. Hadi gel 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 gel, topla gel, topla gel. Sonra ben buradan onu ittireceğim. Hadi be, yapıyorum arkadaşlar, yapıyorum ve altında geçtik sonunda, oh be. Bir sonraki seviyeye geçtik arkadaşlar. Bu ne işime yarayacak hiçbir fikrim yok. Muhtemelen burayı ilk seferde altında geçemeyeceğim, düşüyorum. Şuradan da şuraya yardıralım. Şuradan da beni bekle birader. <laughs> Gitti ya. Şuna basılı tutalım. Abi yine yine benim tutkal muhabbeti oldu. Sola yapıştı ya. Ya hep öyle oluyor, sola yapışıyor arkadaşlar. Bakın bıraktım. Heh, tamam tamam tamam, şimdi oldu. Hayır hayır hayır, beni yarı yolda bırakmayın. Başlıyorum. Şunları açalım. Tamam, bu kadarlık yeter. Yine takıldı, yine takıldı. Çıldırıyorum arkadaşlar. Heh, tamam tamam tamam. Yeter yeter yeter. Oh be, çok güzel çok güzel. Şunu açtım. Şuradan şuraya yardırıyorum. Buradan şansım yaver giderse ki yaver gitti, çok güzel oldu. Buradan diğerine uçuş yapıyorum. Buradan da buraya uçuş yapıyorum. Buradan buraya. Ee, gel kardeşim, gel gel gel. Ah be, vuramadım vuramadım. Bir, biriniz daha gelin ya. Aga be. Aga ayıp ettiniz ha. Orada hızımı alsaydım efsane şeyler yapacaktım. Tamam tamam, gel gel gel, hiç oyalanma hiç oyalanma hiç oyalanma Selamicik. Şurada direkt şu butona bas. Buradan direkt buraya yardır. Buradan şansımız yaver giderse ki gitti, çok güzel. Buradan şuna yardıralım. Buradan direktmen Aga be. Suya düştüm direkt ben. Şimdi butonumuza basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra seri bir şekilde buradan çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Oh be. Çok güzel. Şuraları, speedrunları hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum artık arkadaşlar. Hadi be. Çok erken atlıyorum. Evet. Şimdi geldim arkadaşlar. Size taktiği anlatıyorum, tamam mı? Bastım tuşa, buradan hızlıca buraya atlıyorum. Buradan buraya. Hiç zaman kaybetmeyeceğim. Hiç, bakın hiç. No zaman kaybetmek. Buraya geldim. Burada bekliyorum. Buradan diğerine atlıyorum. Burada bekliyorum. Buradan buraya atlıyorum. Hızlı bir şekilde, bakın hızlı bir şekilde şunun tepesine atlayabilirsem. Aga gitme ya. Ama biraz şans da gerekiyor arkadaşlar. Tek seferde yapabilmek için şans gerekiyor. Oraya geldiğim anda tam istediğim gibi olması gerekiyor her şeyin. Şuna basalım buradan hızlıca. Şöyle şuradan. Heh bak burası da çok güzel geldi bana. Ama ben devam edemedim güzel bir şekilde. Tam bak bu kadar bile yeter arkadaşlar bize. Gerçekten bu kadar bile yeter. Çok güzel, çok güzel. Buna bastım. Hızlıca şuradan yardırıyorum. Tamam, çok güzel geldin ustam. Çok güzel geldin ustam. Haydi bakalım. Buradan ikinciye gittim. Haydi bakalım. Buradan buraya. Haydi bakalım. Hayır hayır hayır, geri gel geri gel geri gel geri gel. Oho, ben bunu bekleyene kadar. Var ya, burada ninjalar yüzünden kaybediyorum hep arkadaşlar. Ninjalar düzgün bir şekilde gelse kaybetmeyeceğim. Bu arada burayı çok küçük yaptım sanki, çok küçük yaptım. Aga be. Tamam, çevik hareketlerimle burayı hızlı bir şekilde bitireceğiz artık arkadaşlar. Heh tamam, çok güzel çok güzel çok güzel, düğmeye bastım. Burayı hızlı bir şekilde geçiyorum. Şöyle geldim. Buradan haktır Allah. Buraya. Buradan ya hak. Tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Burada he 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 vur vur, oh be oh be ya, sola yapışma sola yapışma sola yapışma. Ve burayı da altında geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şuradan yardıralım. Burada buna basalım. Buradan buraya yardıralım. Burayı hatırlıyorum. Burayı e, göre görevim vardı, yine sola takıldı, çıldırıyorum. Yine sola takıldı ya. Burada ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an doğru mu yapıyorum? İnşallah. Aa, aa efsane geldim. Evet, o tek attım. <laughs> Tek attım. Ya yirmi altıyı o kadar zor yapıp da yirmi yediyi bu kadar basit yapabilmem. Yani hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Butona da basamadım. Gücüm yetmedi. Kaslarım yetmedi arkadaşlar. Halbuki kaslı Selami'ydin sen. Selami ne oldu sana? He? Tabii ki kaslı Selami'sin. Haydi bakalım. Kankam çekil. Ya uğraştırmayın beni kanka, uğraştırmasana ya. Seni öldürmekle uğraşmak istemiyorum. Bekle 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 beklesene dostum. Beklesene dostum. Burada da var mıydı acaba böyle hızlı geçme başarıları arkadaşlar? Hatırlıyorsanız yorumlara yazarsınız. Sanki burada da yapmıştım öyle başarılar falan. Tamam, çok güzel çok güzel. Kankam çık çık önümden, çık önümden.
Evet, yardırma vakti geldi arkadaşlar. Artık çok oyalandık. Artık Selami'nin yardırma vakti geldi. Bu ne? Basmıyor tuşlar, basmıyor. İşte arkadaşlar, bilgisayardan oynamanın bir kötü yanı da bu aslında. Tuşlar basmıyor ya. Çıldırıyorum ya, bu tuşlar beni çıldırtıyor ya. Bakın yine takılı kaldı, yine takılı kaldı, yine takılı kaldı. Niye diğer oyunlarda olmuyor ya? Red Ball altıda mesela bu sorun olmuyor. Bu takılı kalma sorunu olmuyor. Ama Red Ball dörtte bu sorun oluyor arkadaşlar. Hadi hadi, tamam tamam tamam. Şunları ezmek istemiyorum, onlarla uğraşmak istemiyorum. Bu arada benim nasıl canım acımadı, ona değdim, dokundum. Hayır hayır, yetiş ya, yetişmek istiyorum ben buna ya. Aga be, tam öyle bir zaman denk getirmem gerekiyor ki arkadaşlar. Ona o anda yetişmem gerekiyor. Hiç oyalanmadan ona yetişmem gerekiyor. Hani öyle zaman kaybetmem zaten. Ya o ben burada zaten zaman kaybettim kaybedeceğim kadar. Hadi be ya, nasıl denk geliyor, tam giderken yakalıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Bir daha deneyeceğim. Haydi tamam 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 Selami, sakin sakin sakin. Şuradan hızlıca. Ya sizi öldürmek istemiyorum. Siz benim için bir zaman kaybısınız. Sizi öldürmek. Ya çekil sen önümden birader. Hadi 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 ama beni de alsaydın ya. <laughs> Ya kendisi çok güzel gitti de beni almadı ya. Hayır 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 hayır. Ya bak yine Allah'ım, yine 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 ya. Çekil tamam, inşallah beni alır. Oo. Neyse bekleyelim. Taksi düt düt hadi. Hayır ya. Demek ki en uca da getirmem gerekiyordu. Oo, bu ne be. Usta böyle oyun mu olur ya? Çok saçma oyun yapmışsınız ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi git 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 git. Tamam, en azından birini öldürmedik. Orada zamandan tasarruf ettik. Haydi. Abi ya şaka gibi. Oha oha. Ne yaptım ben? <laughs> Vay be. Allah maşallah Selami, ne yap neler yaptın sen ya. <laughs> Kendimi tebrik ediyorum arkadaşlar. Az önce ne yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi burada yaptığım taktik şu arkadaşlar. Bunu böyle hızlıca gönderiyorum. Ondan sonra benim de buna tutunup yukarı çıkmam gerekiyordu. Burayı son kez deneyeceğim arkadaşlar. Olmazsa yapacak bir şey yok. E, bir sonraki videoda devam ederiz. Hani şansıma küseceğim olmazsa. Şimdi bunu hızlıca göndereceğim arkadaşlar. Aga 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 tutunamadım tutunamadım. Ben bir kez daha denemek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Kanka sen git. Benim de sana tutunup şu üste çıkmam gerekiyor. Tamam tamam, yardır yardır birader. Hatta şöyle yapayım. Ben şuradan diğer tarafa gideyim. Heh tamam. Galiba doğru yaptım yani. Yanlış bir şey yok bence bunda. Hayır ya, bu ne bu ne bu ne, nasıl oynuyorsun Selamicik. Buradan şuna basamadım. Basamadım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Lütfen lütfen rica ediyorum ya. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.